Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Taksi Boss'la Taksi Boss'la karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda bugün Batu var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Taksi Boss'u bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Taksici oluyorsunuz arkadaşlar. Taksici olup etraftan insanları
Ben bilmiyorum.
senin bilmeyip bilmemen çok da umurumda değil Batu. Benim bu arada R otuz dördüm var. Nissan G T R R otuz dört.
Nasıl benim ya?
Şimdi hemen binelim arabamıza. Kanka çekilsene, senin yüzünden alamıyorum. Kanka çekil. Binemiyorum senin yüzünden arabaya.
Tamam. Niye? Ne alaka oğlum?
Şimdi bilmiyorum, sen varsın diye binemedim. Şimdi arkadaşlar benim arabanın plakasını gördüğünüz gibi üç nokta iki yazıyor. Bu üç nokta iki ne diye merak edecek olursanız mesela şu insanların üstünde bir nokta bir yazıyor. Oha! Adam geçirdi bana bir tane. Mesela ben üç nokta kafasının üstünde üç nokta iki yazan arabaları insanları alabiliyormuşum en fazla. Ama mesela üç nokta üç yazarsa alamıyormuşum şu insanların kafasını. Mesela ilk şu müşteriyi bir alalım. Şimdi her, sağ yukarıdaki haritadan gördüğünüz gibi biz nereye gitmek istediğini de gösteriyor.
Kanka bu arada yazan numaradan düşük olanları alsak bir şey oluyor mu yani?
Yok yok, bir şey olmuyor. Şimdi hemen götürelim arkadaşlar.
Büyük, büyük alamıyoruz zaten. Ben benim şuradaki benim hoşuma gitti bak. Gel buraya, kırmızı şort giyiyor.
Burası dedi. Yeşil noktada duruyorum arkadaşlar.
Senin adın M Krala ne?
Ee,
M M Kuri Alisson.
olmadı bir ama. Şimdi yüz elli lira kazandık. Harika bir şoförsün.
Ya kardeşim çekil ya gideyim.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz. Ay, teşekkür ederim. Hemen burada bir sekizlik
Sen ne ara götürdün oğlum? Ne ara aldın götürdün ama?
altında R otuz dört var gülüm. Şimdi hemen böyle devam edelim arkadaşlar.
Aga hızlı.
Az sonra arabalara da bakarız.
R otuz dört kaç lira kanka?
Bu arada ne kadar uzağa götürseniz o kadar çok... Oy, adama geçirdik. Ne kadar çok para... Ay, ne kadar uzağa giderseniz o kadar çok para kazanıyorsunuz. Ne dedi bize? Ne yaptım ki? Burası dedi.
Çok yeteneklisin.
Bıraktığın için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Burada... Ne, ne oldu şimdi? Neyse kapatalım. Burada garaja falan da geçebiliyoruz.
Aga var.
Bu arada arkadaşlar ben ikinci bir garaj aldım. Normalde garajınız şu. Yok lan, ben ikinci garaj almamışım. Ay, almışım evet. Normalde garajınız şöyle bir garaj ama ben bundan aldım böyle gördüğünüz gibi. Bunu kaç lira verdim hatırlamıyorum. Oynadım yani biraz bu oyunu. Burada inşaat falan filan var. Gördüğünüz gibi değiştiriyorsunuz falan filan. Garaj böyle. Ama ben araba bakmak için, araba dükkanı diyelim, araba bakmak için geldim garajı. Garaj çok da umurumda değil diğer türlü yani. İlk başta şöyle bir Peugeot'umuz var. Sonra B M W geliyor. Ama bakın şu şu üçlü arkadaşlar, bakın şu üçlüyü size oyunu ilk başında seçtiriyor zaten.
Hmm.
Şu araba yeni gelmiş bu arada.
Şu an hedefimde almak istediğim araba şu arkadaşlar. dört nokta beşe
Mehmet R otuz dört iki bin lira mı kanka?
bilmiyorum kanka, hatırlamıyorum. Ben de şu an yazmıyor. dört nokta beşlik bir yıldızlık bir araba var. Mustang arkadaşlar. Ford Mustang bu. otuz sekiz bin liraymış. Ben bunu almayı düşünüyorum açıkçası şimdi.
R otuz dört.
O yüzden biraz para biriktirelim. Bu arada evet şu an kıpırdayamıyorum. Bug'a girdim çünkü. Taksi Boss'un devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. on beş like gelirse Taksi Boss'un devamını çekerim sizin için.
Yok yok. Aa.
Ben niye kıpırdayamıyorum? Evet ben şu an bug'dayım.
Ne bileyim abi.
Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. Hemen oyundan bir çık gir yapıp hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi çık gir yaptım ve geri geldim. Şimdi tekrardan müşterileri almaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada benim hedefim şu videolarıma edit yapmak istiyorum. Ama bir uygulama yok. Bildiğiniz şöyle ücretsiz güzel bir uygulama varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Gerçi nasıl edit yapılacağını falan da bilmiyorum.
Ama kanka bilgisayarda paralı var ya öyle.
Ya kanka Filmora diye bir tane vardı.
Bilmiyorum.
Filmora İngilizce ya. Ben çok İngilizcem diye olmadığı için çok da bir şey yapamıyorum yani. Şimdi şurada tam üç nokta ikilik bir müşteri bulsam çok iyi olacak. üç nokta beşlik buldum. İki tane hatta. Şurada gördüğünüz gibi. Ama şu üç nokta ikilik hiç yok. Şimdi burada tam üçlük olabiliyor bazen. Bir şöyle bakıyorum. sıfır yedi ne yapayım ben seni? Biraz şöyle yüksek şeyli müşteri arıyorum. üç nokta dokuzluk var burada. Ama bizlik değil.
Oo, güzel para kazanacağım. Yes. Mehmet şu aşağıdaki bir x bir x ne?
bir x bir x derken.
Şu yolcu alınca aşağıda bir x beş x falan çıkıyor, bir nokta beş.
He, o senin hızını gösteriyor. Yavaş gidersen çok da şey olmuyor. Hoşuna gitmiyor müşterinin. Hızlı gitmeni istiyor yani. Ya burada çok da iyi bir müşteri yok. Yani iyi müşteriler yok.
Niye?
O yüzden şöyle müşteri alıyorum ben.
Hepsi fakir fakir, hepsi fakir ya.
bir nokta birlik bir müşteri aldım.
Ben kanka öyle bir üç nokta ikilik şey var ki oğlum burada, of.
Neresi lan orası? Oğlum üç nokta ikilik arıyorum ben ya.
Kanka şey öyle şey civarlarında. Burası nere?
Evet bu arada sinyal yakmışım yanlışlıkla, daha yeni fark ettim.
Karşı yol, karşı yolda değil de kanka şu bizim geldiğimiz yer var ya. Oraların birazcık sağ tarafına doğru kalıyor kanka ya.
Sanırım biraz fazla para kazanacağım.
Bu Harbor diye
Çünkü bayağı uzağa götürttürdü.
Evet, üç yüz bir lira kazandık.
A dört nokta altılık abi, evet.
Harika bir şoförsün. Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin. <laughs> Müşterilerime yapışıyorum. Şimdi şurada ben bakayım. Benim alabileceğim müşteriler var mı?
Terbiyesiz adam, tövbe tövbe.
Abi üç nokta altılık var.
üç nokta ikilik lazım değil.
Şimdi.
üç nokta iki.
Ha bak burada uyguna var. Şöyle en yüksek hangisi? Şu bir nokta dörtlük, şunu alalım.
Şimdi burada iki nokta bir, ben iki nokta iki arıyorum abi.
Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğiniz oyun varsa yorumlara yazarsınız, çekebilirim. Abla şuradan şuraya yürümesine mi üşendin sen ya?
Rogu! <laughs>
Lan doksan dokuz, gerçi doksan dokuz liraymış. Şimdi yine şöyle bir dolaşıyorum.
Aa Memo kanka, Rogu'da hani biz Gul'da kasıldık ya kanka. Gul olarak kasıldık yani biz.
Evet.
Şey, e, de, e, güvercin olarak kasılsana kanka sen e, şey video çekerek.
Yok be, gerek yok. Ben Rogol'u çekmeyi çok da düşünmüyorum açıkçası. Hop.
Hop ya.
Arkadaşlar bu arada öncelikle şunu söyleyeyim.
Ya yoluma sürekli Mehmet'in adamları çıkıyor ya.
Ee,
Mehmet, Mehmet kanka şu adamların da bir şey de üç nokta ikilikler çıkıp çıkıp duruyorlar.
ah, Hospital Rush başlayacakmış. Bak bu Hospital Rush'ta kanka iki bin lira kesin kazanıyorsun.
Hospital Rush mı başlayacakmış?
Daha mı başlamamış? Az sonra başlayacakmış. Başlasın. Ben geleceğim.
Başlayacakmış. Kanka o nasıl bir konuşma şekli? Başlayacakmış.
Arkadaşlar bu arada şunu şöyle, şunu şu, ben niye konuşamıyorum oğlum? Şeyleri yanlış söyleyip duruyorum. Şunu şö-, söyleyeyim.
Hemşire. <laughs>
Ee, uf, oy çok iyi geçtim lan. Çok korktum. Bu kanal sadece Roblox kanalı değil arkadaşlar. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ben birazcık burada duracağım. Çünkü az sonra Hospital Rush başlayacak.
Ama C E O'da yani C E O'da çeker de Mehmet. Ama işte bir, bir ekran kartı yok.
Arkadaşlar bu öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu kanal sadece Roblox kanalı değil. Ben elimden geldikçe bütün oyunlardan çekmeyi düşünüyorum.
Onların kanalı.
Ama şu anda ekran kartım yok ve bilgisayarım otuz iki bit olduğu için çok da bir şey yapamıyorum. Şu an bilerek ot-, altmış dört bit...
Arkadaşlar ark çekeceğiz normalde ya biz.
Sen bir sussana ya, seni sikeceğim şimdi. Tövbe yarabbim, sus bir.
<laughs>
<laughs> Ee, daha videonun sonuna gelmeyeceğiz arkadaşlar. Yanlış anlamayın, sadece konuşacağım. Şu rush'ın başlamasını bekliyorum bir yandan.
Ark videosu çekeceğiz. Evet, şu an Steam'imizde var. Ama dediğim gibi benim bilgisayarım otuz iki bit ve ekran kartımın olmadığı için çekemiyorum. Batular oynuyor şu an arkadaşlar. Eymenler falan oynuyor şu an hep birlikte. Ama benim bilgisayarım otuz iki bit olduğu için oynayamıyorum. Ve ekran kartı aldığımız zaman, bilgisayar ekran kartı aldığımız zaman bilgisayarı da altmış dört bit yapacağız arkadaşlar. Başka oyunlarda gelecek elimizden geldikçe. Şimdi bilgisayarımda yer var mı yer yok mu diye merak ediyorsanız bilgisayarımda bir terabaytlık yer var, yani bol bol oyun yükleyebilecek kadar yerim var bilgisayarımda efendim.
Evet kanka, o zaman ne yapsınlar? Like atıp abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Taxi Boss'un devamının gelmesini istiyorsanız on beş like atmanız yeterli. Şimdi şu Hospital Rush'ın gelmesini bekliyorum. Geldiğinde görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hospital Rush başladı. Bu Hospital Rush'ta ne yapacak diye merak ediyorum. Onu ben alayım birader. Ananı sik. Doktorları alıyorsunuz şu, şu saniyede arkadaşlar. Götürüyorsunuz. Ve bu size ne kadar götürdüğünüzden şeyinde iki bin lira para veriyor. Yani şu iki bin lirayı kazanmaya çalışacağım şimdi ben. Gördüğünüz gibi bin lira kazandım bile. Şimdi iki bin lira hemen kazanacağım. Bu Hospital Rush'ta sadece doktorları alıyorsunuz arkadaşlar.
Abi adamlar buraya yığışmış bildiğin. Çekilin gidin abi, ben ne dolduracağım şuraya ya. Çekilin gidin. Ben de ekmeğimin derdindeyim yani abi. Net adam ama ayıp oluyor.
Ne yaptım oğlum, sen yerinde duramıyorsun ki. Bir, bir ileri bir geri gidip duruyorsun. Allah, önümdeki arabaya çarptım bak Batu sana, senin yüzünden. Sana laf atacağım da önümdekine çarptım.
Sus lan. Benim yüzümdenmiş ya.
Hayır ama iki bin lira kazandım lan. Tamam. Evet. Ee, üç, iki, iki, bir, iki. Ne?
üç, iki, iki, bir.
Ben iki tane müşteri götürmüşüm ve iki bin lira kazanmışım. Ne kadar iyi. Şimdi bir, birkaç tane daha müşteri bulalım. Tabi burası zenginlerin olduğu yer.
Memo kanka, hani sen dedin ya daha demin videoda şey, ee, ben ekran kartı falan dedin ya.
E.
Ekran kartı fiyatları düşüyor kanka. Normal zam gelmesi gerekiyor ama düşüyor kanka.
Ne oldu mu? Seni sikerim ha aman oğlum. Adama bindik, ne oldu lan diyor bana. Dedim mi seni sikerim. Kardeşim şimdi sen söyle bakayım bana neden, ne cüretten ne oldu dersin. Kolay gelsin demen lazım birader senin. Lütfen yeşil kutu yap arkadan. Ha işte böyle kibarlaşırsın işte. Geri zekalı. Senin saçını şeklini.
Hop. Merhaba ablam, buyurun gidelim. Güneş seçenekli seçenekleri. Bu ne amına?
Kaldır bir bak.
Arkadaşlar bu arada <laughs> yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Tabii bakalım kaç dakika olmuş. on iki dakika olmuş. Şu müşteri bırakalım ve videomuzun sonuna gelelim.
Ne? Ne ara lan?
Ya taksi boss'ta para kasmak çok zor bence.
Kolay, basit.
Bok kolay. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenmeyi unutmazsınız. Devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.